Kanalıma hoş geldiniz. Ülkemizde emekli olduktan sonra çalışmaya devam eden binlerce kişi var. Çalışırken hastalık durumlarının oluşması ve istirahat raporu alınması kaçınılmaz olmaktadır. Bu süreçte de emekli çalışan rapor parası alır mı sorusunun cevabını araştırılmaktadır. Bu videoda emekli rapor parası alır mı ve hangi şartlarda ödeme alabilir konusu hakkında tüm soruların cevaplarını bulabilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmanızı, videoyu beğenmenizi ve bildirimleri açmanızı rica ederim. Emekli rapor parası alabilir mi sorusunun cevabı rapor alınan kapsama göre değişir. Emekli çalışan, hastalıktan dolayı hastalık geçici iş göremezlik raporu aldıysa, bu raporlar için Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan rapor parası alamaz. Bunun nedeni, emekli çalışan adına hastalık primi ödenmemesidir. Hastalık nedeni ile çalışamayan emeklinin maaşından işveren çalışmadığı sürelere göre kesinti yapma hakkına sahiptir. Emekli olduktan sonra çalışanlar iş kazası geçirir ve kendilerine iş kazası sonucu geçici iş göremezlik raporu düzenlenirse, bu kapsamda alınan raporun tamamı için ödeme alabilirler. İş kazası geçiren ve bunun sonucunda rapor alan emekliye Sosyal Güvenlik Kurumu rapor süresinin tamamı için ödeme yapar. Ancak, bu kapsamda alınan rapor için işveren maaş kesintisi yapma hakkına sahiptir. Emekli çalışan emzirme yardımından yararlanabilir. Emekli olduktan sonra çalışmaya devam eden ve bu süreçte çocuk sahibi olan emekliler Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından bir defaya mahsus ödenen emzirme ödeneğinden yararlanma hakkına sahiptirler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Konu hakkında bir sorunuz varsa yorum bölümünden sorabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.